Merhabalar, bu videoda sıfırdan aylık 600 bin lira ciroya nasıl ulaştık? Başka bir markamızda bir yılda 40 kat nasıl büyüdük? Kimsenin anlatmadığı e-ticaret sorunları nelerdir? En iyi reklam modeli nedir? İyi ürün nasıl anlaşılır? Gibi konular üzerine duracağız. Hadi başlayalım. Önceki yani iki mağazamızın olduğu dönemde aslında Trendyol'dan satış yapıyorduk. Ancak komisyon oranları ve yüksek maliyetlerden dolayı çok da yüklenememiştik. İlk mağazayı kapattığımız ve ikinci mağazanın da kapanmaya doğru gittiği dönemde bir şeyler değişmeye başladı. Biliyor musunuz, başarı çoğu zaman bıktığınız anda gelir. Artık yeter dediğin anda veya kusma noktasına geldiğinizde başarı kapısı aralanır. Hayatın cilvesidir herhalde. İstediğin şeye bıktıktan sonra ulaşmak. Mağazalar daha kapanmamıştı ve esnafken düşünmek için vaktimiz oluyordu. Bebek giyim kategorisine yeni ürün araştırmaları yapmaya devam ediyordum ama açıkçası e-ticaretten de bıkmıştım. Hatta bir süre komple e-ticaretteki bütün ürünleri silsem mi diye düşündüm. Şirketin sahibi Fatih Bey dedi ki yani bize bir zarar yok, bırak kalsın. Velhasıl öyle de oldu. Bu aslında benim için önemli bir dönüm noktası da oldu. Gerçekten sadece e-ticaret için değil, ticaret için de pozitif insanların yapması gereken bir şey diye düşünüyorum. Çünkü ticaret demek sorunlarla uğraşmak demek, insanla uğraşmak demek. Bunlarla uğraşmak için sabırlı ve pozitif olmanız gerekiyor. Bu işlere meraklı bir insansanız nacizane ilk önerim pozitif bir insan olun. Bu sayede daha sabırlı ve daha yerinde kararlar alabiliyorsunuz. 2022-2023 arasıydı galiba. Mağazada otururken bir ürünümüz durup dururken satmaya başladı. Kışlık bir ürün olduğu için dönemine denk geldi herhalde ama o ürün bize bir şeyler anlatıyordu. Bizde aynısından bir tane daha vardı. Biri kız çocuk, öteki erkek çocuk içindi. Kız çocuk için olan ürün bariz bir şekilde erkek modelinden daha iyi satıyordu. Kalite, her şey aynı. Ürün birebir aynı. İşte bu ürün görselinin ne kadar önemli olduğunu anlattı bize. Göz yanılır. Uzun süre çalıştığınız görsel size iyi gelebilir, yanıltır sizi. Ama o görsel iyi olmayabilir. Bunu dışarıdan insanlara sorarak veya reklam verdiğiniz müşterilerinizin tıklama oranlarına bakarak anlayabilirsiniz. Kalitemizden yana sorunumuz yoktu. Çünkü elimizden gelenin en iyisini yapıyorduk ve gerçekten müşterilerimiz tarafından beğeniliyordu. O günden sonra o satılan o ürüne kendi aramızda bizim mont dedik. Bizim montun şöyle bir hikayesi var. Yunus Emre'nin bir kıssası vardır meşhur. Tapduk Emre'ye karşı bir hata işlemiştir. Kendini affettirmek için geri döndüğünde Tapduk Emre'nin eşine danışır. Unutmadan Tapduk Emre amadır, yani görme engellidir. Neyse o da der ki kapının eşiğine yat. Tapduk Emre sabah namazına çıkarken ayağı sana dokunsun. Kim bu diye bana sorar.
Ben de Yunus derim. Eğer bizim Yunus mu diye sorarsa hemen af dile, gönlünden çıkmamışsındır der. Velhasıl bu şekilde de gerçekleşir. Bu kıssaya ithafen biz de kendi aramızda o ürüne bizim mont dedik. Konumuza geri dönecek olursak, sonrasında günler boyu bir ürün araştırma sürecine girdim. Doğru noktaları yakalamaya başlayınca geri kalanı da gelmeye başladı. Düşünün, 40 kat büyümeyi bir yıl içerisinde nasıl başarırsınız? Veya yeni kurulmuş bir marka sıfırdan 600 bin lira ciroya nasıl ulaşır? O da bir yıl olmadan. Düşünün, Kasım döneminde indirim yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam 3 saatte 300'den fazla sipariş aldığımız oldu. Telefon hiç susmuyordu. Açıkçası doğru zamanda doğru şeyleri yaparsanız doğru sonuçlar alırsınız. Ama zafere çiçekli yollardan gidilmiyor. Oraya gelene kadar sürünmeniz lazım. Tecrübe çok önemli. Ne yaparsanız yapın başarı için tecrübe gerekiyor. Tecrübe öyle bir şey ki bir okçu her attığını 12'den vuruyor. Düşün ki bir usta bir çivi çakıyor. Tam da olması gereken çivi, olması gereken zamanda, olması gerektiği kadar derinlikte. Yani her şey olması gerektiği gibi. Çünkü o zamana kadar o kadar hata yapılmış ki bütün yanlış yollar gidilmiş, ıskalar yapılmış. Artık sadece 12'den vurmak kalmış. Ve buna el alışmış. Bazen doğru olan başta karar verip bu iş bana uygun mu, seviyor muyum diye kendine sormak. Tamam, her şey okeyse sonuna kadar aynı işte devam et. O zaman farklı kapılar açılıyor işte. O zaman olması gereken doğru bağlantıları elde edebiliyorsunuz ve olması gereken ürünleri üretebiliyorsunuz. Sistemi ve piyasayı doğru analiz edebiliyorsunuz. 40 kat büyüme, aylık 600 bin lira. Süper rakam, öyle değil mi? Bunlar doğru ürünler sayesinde mümkün. Doğru ürün size başarıyı getiriyor. Buna inanın ve unutmayın. En iyi reklam üründür. Sonuç olarak müşteriler o ürünü kullanacaklar ve para verecekler. Her açıdan mükemmel ürüne ulaşmak en doğru yoldur. Fakat böyle bir büyüme bize iyi geldi mi? Hayır. Size hızlı büyümeyi önerir miyim? O da hayır. Çünkü hızlı büyüme şirketleri dağıtabiliyor ve düzensizlik getirebiliyor. Günümüzde Getir'in karşılaştığı durum buna benziyor. Veya aynı zamanda o çok satanlar listesine girdiğiniz için göze batıyorsunuz. Düşünün, kategoride ilk 3'ü kapatıyorsunuz. Bazen ilk 5'i kapatıyorsunuz. Ürünleriniz kopyalanıyor ondan sonra. İşte en çıkmaz noktalardan biri. Birileri onu fark ediyor. Bakın, bu kısmı kimse anlatmaz. İyice bir araştırma yapın. Hangi pazar yeri olduğu fark etmez. Trendyol'da Hepsiburada, Amazon vesaire. Şu tabloya mutlaka denk geleceksiniz. Asıl ürünü bulan olması gereken fiyata ürünü çıkarıyor. Sonra ürün iyi bir noktaya geliyor. Alçağın biri ya da birkaçı ürünlerinizi kopyalıyor. Haliyle daha ucuz bir fiyata satıyor. Bir de marka tesciliniz yoksa aynı ürüne giriyor. Sizin yerinize o satıyor. İnanılmaz sinir bozucu bir şey.
Ve yapabileceğiniz çok az şey var bu durumdaysanız. Pazar yerleri özellikle ucuzluğun ve indirimin ön planda olduğu yerlerdir. Fiyat ucuz, görsel aynı. Sizi geride bırakıyor. Ya işte asıl önemli olan markadır. Marka olunca sadece sizden alırlar, sizi bilirler, size değer verirler filan vesaire hikayesi işe yaramıyor, onu söyleyeyim. Yarasaydı bugün mesela Tesla BYD karşısında zor durumda olmazdı. Öncesinde ise Volkswagen ve Mercedes Tesla karşısında aynı şeyi yaşadı. Biri gelir, çok iyi fiyat verir. Bu sorun değil. Bir de ürünlerinizi kopyalar. İşte bu çok sinir bozucu. Bizim başımıza da bu geldi. Ancak bunun da olası kurtuluş senaryoları var. Mesela yaptığın ürünlerde doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde büyümek ve iyi bir noktaya gelmek. Ama unutma, planlı ve doğru şekilde. Sonra kimsenin veremediği fiyata düşmek ve erişmek. Verimliliğinle, üretkenliğinle, yaptığın bağlantılarla bunu o noktaya taşımak. Yani bu sefer bu ürüne girmek isteyen rakiplere diyeceksin ki Bahadır Harman'da belli olur. Hadi bakalım diyeceksin, hodri meydan diyeceksin. Bu sefer kimse gelmeyecek ya da gelmek istemeyecek. Yani bu dediğime örnek olarak isterseniz market sektörüne örnek gösterebiliriz. Biraz inceleyin, zaten görürsünüz bu dediklerimi. Ve bu anlattıklarım sizi karamsarlığa düşürmesin. Biz hala aktif bir şekilde e-ticaret yapıyoruz. Mantarcılık, restoran, ihracat gibi alanlarda iş yapmış biri olarak diyebilirim ki e-ticaret güzel bir iş. Unutmayın, tüm dünyaya satış yapma potansiyeline sahipsiniz. Bundan güzel imkan mı olur? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, tartışalım, konuşalım. Haftaya cumartesi görüşmek üzere. Selametle.